Yetiştim iblisin şeytani bir suçtan yargılandığını duyunca. Aptal bir haşere çalışmaz ki aklı böylesi rafine bir plana. Değecek mi yakmaya ya suçlu başkasıysa? Ay kim ki acaba? Bir tür suç dehası bu planın mucidi. Kaçak yöntemlerle insanlara ulaşmak hedefi. Acaba rahatça plan yapıyor mu şu anda, durur mu? Ya suç kurguluyorsa? İblis idam edildi diyelim, kapandı dava, bitti gitti. İbliscik suçuyla ulaşır şanına, ismiyle fetheder kalpleri. Susamam daha fazla, çıksın gerçek aydınlığa. Siktir et, bak karşında deha, iplere hakimim. Bir iblisten çıkmaz bu kusursuz tahribat. İncindim, İnandın düzenbazı yakaladığına, işte itiraf. O bendim ve pişman değilim. Çok pişmanım. Neden özgürlüğümü yaktım ki bu aptal için? Ölümdür tercihim uyanmaktansa sensizliğe. Bağışlansın hayatım. Ne yapıyorsun, buna layık değilim. Deha karşınızda, yön verdim yazgıma. Geç vardım farkına. Yıldız ışığında verdim ömrümü uğruma. Dünyamsın, kalbimsin. Yaşadıkça aşkımız bizim.
<laughs> Ne kadar da sevimli. Kendi türümüzden biri tarafından ihanete uğradık. Bir goetik şeytan. Kibrin seni ele geçirmiş. Prens Stolas.
Burada deha benim, yargı benim burada. Karanlık Benimdi. Altın melek düşmemişken daha. Baksana, karşımda durmuşsun sefil planınla. Karınca, itaatsizsen ağırdır. Ceza.